Evet, gelelim arkadaşlar zurnamızın zırt dediği deliğe. Şimdi arkadaşlar hatalar nerede? Başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz, bak iyi dikkat edin. Bu gördüğünüz motor bloğundan kalorifer peteğine giden sıcak su girişi. Normalde sıcak su girişi buradan girip burada suyun dönüş hortumu olması gerekirken bu şahıs ne yapmış arkadaşlar? Buraya bir T koymuş ve mantıksız bir iş yapmış. Sıcak su girişi buradan gelecek arkadaşlar, tamam mı? Ayrıca buradan gelecek. Regülatöre girecek. Regülatörden çıkacak. Bir sürü yanlış hata hata hata. Bu arabanın kaloriferini ısıtma şansı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde ısıtma şansı yok. Bu yanlış. Burada T olmaması lazım. Burası direkt bağlı olacak. Bu gördüğünüz direkt bağlantı olacak. Yani bu yanlış. Yanlış bir işlem. Bu iptal. Burası düz bağlantı olacak. Bak motor bloğundan çıkacak. Şu yatay buradan çıkacak. Gelecek direkt buraya bağlanacak. Bu T burada olmamış. Bu yanlış. Bu iptal. Bu arabanın kaloriferin ısıtma şansı %0. Yani termostatı 90, 82,5 da olsa, 90'lık da olsa, motor çatlasa da patlasa da yansa da bu arabanın kaloriferi ısıtmaz. Evet, diğer bir yanlış hataya gelelim arkadaşlar. Buradan sıcak sunu dönüşü, bak dönüşü nereye getirmiş? Buradan çatala getirmiş. Yanlış. Çatala gelmemesi lazım. Çünkü burası dönüş değil. Buradan arkadaşlar, buradan çıkan direkt bizim regülatörümüze girmesi lazım ki regülatörümüzün içinde dolaşan su alttaki şu çıkış hortumu var ya, şu hortum, çıkış hortumu buraya gelmesi lazım. Şu elimle gösterdiğim yere gelmesi lazım. Burada da bağlantı hatası var. Buradan motor bloğuna dönüş yapması lazım. Daha sonra arkadaşlar bakın. Burada gördüğünüz gibi kör tüpü kullanılmış. Burası olmaması gerekiyor. Niye olmaması gerekiyor arkadaşlar? Burası karbüratörün altında küçük bir tane ısıtma peteği var. Yani karbüratörün her zaman sıcak bulunması lazım ki yakıtı daha sağlıklı yakabilmesi için. Burayı ne yapmış? İptal etmiş. Yanlış. Burada kalorifer peteğine suyun girmesi lazım ki karbüratörün peteğine su girmesi lazım ki karbüratörün de sıcak durması lazım. Bu yanlış arkadaşlar. Bu iptal. Bu yapan şahıs arkadaşlar tamamen tesisatı saçma sapan yapmış, savmış. Başından savma bir iş yapmış. Göründüğü gibi zaten bak su bak durduğu yerde fışkırma yapıyor. Bu tesisat yanlış arkadaşlar.
Bana en çok sorulan sorular bunlar arkadaşlar. Yani bu tesisat yanlış. Ben size bu motoru tamamen söktükten sonra tekrar sırayla yavaş yavaş toplama işlemini yapacağım. Bundan sonra bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde bir tesisat bağlantınız varsa bunu yapan usta sadece ve sadece LPG takan usta yapar arkadaşlar. Bu tesisatı bu şekilde karıştırır. Çünkü tesisatın dönüşünü bilmediği için bu şekilde bir sistem yapar. Kafasına göre yapar. İşine hangisi gelirse onu yapar. Ondan sonra da Tofaş'ta kalorifer ısıtma işlemi olmaz. Bu bir kere yanlış arkadaşlar. Eğer sizin aracınızda da böyle bir işlem varsa bunu elinizden geldiği kadar kendiniz düzeltmeye çalışın. Düzeltemiyorsanız da ustaya gidin. Usta bu şekilde düzeltmesi gerekiyor. Diğer türlü bir anlam ifade etmez arkadaşlar. İnşallah videomu anlamışsınızdır.